Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sand Balls oynayacağız. Şimdi ilk bölümü olduğu için biraz kolay. Bunu bilenleriniz vardır aranızda. Topları ilerletiyorsunuz. Kamyonun içine atıyorsunuz. Çok eğlenceli bir oyun. Şimdi ikinci level'dayız. Gitgide zorlaşıyor. Ben bu oyunu kendi telefonuma da indirmiştim arkadaşlar. 400. level'a falan ne gelmiştim. Bu arada <laughs> reklam geldi. Bayağı zorlaşıyor. Ama çok eğlenceli bir oyun. Siz de indirebilirsiniz açıkçası. Şimdi bu beyaz toplarla daha çok çoğalıyor ve açıkçası aşırı güzel oluyor. Şimdi bir üçüncü level'a geçiyoruz. Tabi reklam vermesi birazcık kötü. Bunun için internetinizi kapatabilirsiniz. Çünkü reklam verir. Mesela bakın anahtarda kutu açıyorsunuz. Aşırı güzel bir şey. Şöyle. Ve hepsi geldi. Bu arada nasıl geliyor diyeceksiniz. Dışarı taşanlar da içine aktarıyor. Bilmiyorum o nasıl bir şey oluyor ama çok değişik. Şimdi bir reklam var ama reklamlar bitmiyor. Evet, şöyle. Bomba patlıyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle yapalım. Yalnız orada inşallah bakan çok güzel bir şey olacak şimdi. Şöyle. Evet, bakın ikisi de patladı. Orayı da açtı. Aşırı güzel oldu. Böyle yaptık. İnşallah hepsi gelir. Aktarır oradan. Şurayı da açalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi hepsi açıldı. Çok güzel oldu. Süper oldu. Şimdi hepsi gelecek. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. Yani bunu tekrar indireceğim. İndirebilirim. Burada ne demek istiyor anlamadım da çarpıya bastık. Bakın bunda ikisini de elde etmek istiyorsanız topları birleştirmeniz gerekir. Bu tarafa atıyorsunuz yoksa orada bir takılma meydana gelir. Benim yaptığım gibi gördünüz zaten. Onlar da geldi, güzel. Şimdi şöyle ittik. Gördüğünüz gibi araba hepsi doldu. Çok güzel oldu. Bu arada bu reklamlar gıcık ediyor. Bu arkadaşlar ben de belki size bunu çekebilirim. Brain test. Beyninizi ölçen bir test. Çok güzel. Ben bunun birini bitirdim. İkincisine başlamıştım. İkincisinde bayağı zorlaştığı için vazgeçtim. Bu neymiş? Başka bir yere aktardı bizi. Büyük ihtimalle evet. İnşa etmek istiyor musunuz? 14 liraya edelim. Şu anda <laughs> ediyor. Ne çabuk etti.
Açıyoruz. İnşallah güzel bir şey gelir. 25 lira kazandık. Yani idare eder. Gerçi bunda pek para ihtiyacımız yok. Anahtar burada ihtiyacımız olan şey anahtar. Şimdi geçtik. Anahtar hala gelmedi. İnşallah gelir bir kısa sürede. Yani bekliyorum. Bakın şimdi o kendi gelir. Ay arkadaşlar bayağı orayı kötü yaptık. Rezil ettik açıkçası ama inşallah gelirler diye düşünüyorum. Bu arada orayı bir açsak gelen var bakın. Yanlış yaptım çünkü ben yanlışlıkla arkadaşlar şeyi açtım. Şurayı açtım. Bakın buraları böyle <laughs> yapınca gitti. Dediğim gibi bu mesela arkadaşlar 1'de başlıyor, 12'de başlıyor. Bu 400. level'da 500'e 600'e kadar çıkıyor. Devam edelim bir sonraki level. Top alalım bir tane, topları değiştirelim. 25 liramız var, ne gelirse. Ben bütün topları almıştım, bunu söyleyeyim. Ha, güzel. Kötü gelmedi. Parayla iki yarışıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Bunları hiçbirini kaçırmayın. Boşa gitmesin. Bakar mısınız? Para cenneti resmen. Oradakilerin hepsini aldı. Kaç paramız olmuş? Gene 25 <laughs> TL kazanmışız. Bir top daha alabiliriz. Aşırı güzel. Şimdi bir toplayalım onları. Collect, toplamak. Ve bakın yeni toplarımızla karşılaştık. Çok güzelmiş gerçekten. Şöyle. Ay pardon arkadaşlar. Şeyi almışım. Şimdi şöyle attık. Hadi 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 hadi. Evet. Şöyle onları da ekledik. Bu arada bekle sakın. Dur dur dur. Arkadaşlar hepsi geldi. Şöyle attık. Şöyle de 32, bakın 32'yi tamamladık. Şimdi bir sonraki level'a geçiyorum. Bunun eğer like fazla gelirse bunun ikincisini çekebilirim. Çekerim. Like gelmeye devam ederse bu oyunu inşallah bitiririz. Tabi sizin like'larınıza bağlı. Şu anda bir evet. Bu arada bu 100 olunca yeni bir araba geliyor diyecektim, <laughs> geldi. Bunu alalım. Ama reklam gerekiyor olsun. 25 saniye ama bence hiç gerek yok. Videoyu kapatalım. Gerek yok. Nasıl olsa bizim arabamız güzel arkadaşlar. Önemli olan o araba çünkü değişiyor. Bir şey kalmıyor. Bu arada gelmelisiniz siz. Tamam. <laughs> Şöyle hepsini ekledi. Şimdi şu, bakın anahtar geldi. Anahtarı kesinlikle kaçırmıyorum. Yoksa kötü gerçekten, yani kutuları açmakla şey kazanıyoruz arkadaşlar. Para kazanıyoruz yanlış hatırlamıyorsam. Ve paralarla da top alabiliyoruz.
Bakalım ne çıktı. Bakar mısınız? Kareli toplar geldi. Çok güzel gerçekten. Bayıldım. Yalnız onları kullanacağım hemen. Şimdi bu arada yeni arabamı bekliyorum. 100 dolunca onu alacağım. Bakın şimdi bu buradan atıyor buraya. Şöyle ikisini de aldım. Bunlar çok önemli, kesinlikle alın. Şimdi şöyle, yalnız onlar kalmaması gerekiyor orada. Şöyle. Dur dur dur. Şöyle hepsini aşağıya aktarmamız gerekiyor ya. Hepsi geldi. <laughs> Burada bırakıyorsunuz serbest. Bunlar burada birikiyor ve şu şekilde her yeri kazarsanız arabanız tamamlanmış oluyor. Çok güzel bir oyun dediğim gibi. Siz de indirebilirsiniz. Bu arada mecbur dik tutuyorum. Eğik olmuyor. Bir sorun yaşarsanız yorumlara yazarsanız ben belki onu ayarlayabilirim ama denedim. Pek ayarlanmadı. Tekrar denerim. Bir uygulama vardı yanlış hatırlamıyorsam, o uygulamadan düzeltebilirim. Dediğim gibi zorluk yaşadıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben yardımcı olurum size. Şimdi 10. level'a geçtik. Aslında kolay, çok kolay bu. Ve şu anda bu yeni herhalde. He. Anladım. Bunlar, ay oraya giderseniz ölürsünüz arkadaşlar. Topları içine çeker sizi ve dıdıdırım olursunuz. <laughs> Şöyle bir keresi denemek isterim ama zaman çok hızlı geçiyor ve zorlaşır dediğim gibi. Pek reklamlarla, dediğim gibi gördüğünüz gibi reklamlardan geçilmiyor. Bir süre sonra Wi-Fi'mi kapatabilirim. Şimdi sizlerle birlikte devam ediyorum. Hala bitmiyor Allah şükür. Şimdi sırada 14. level olması, pardon, evet 14. level olması gerekiyor ama 11'miş, kusura bakmayın. Şu şekilde. Ama arkadaşlar siz sorarsanız 400. level'da da mı o kadar zor? 400. level'da aslında bu kadar. Bu kolaylıkta. Hiç zor değil. Bir tek bunlar artıyor. Mesela 30'du 10'a yükselmiş gerekiyor. 40 olacak herhalde. 400. level'da da dediğim gibi 500-600 araba tepeye çıkıyor. Onları indirmek için bütün tepeye çıkmanız gerekiyor. Orada bize hangi tepeye verdiyse ondan aşağı getirmesi gerekiyor.
Video kesinlikle sardırmadan izleyin. Like'larınızı atarsanız ben like'ınıza göre bunun devamını çekerim. Çünkü hepsini çekemem. Bu sınırsız büyük ihtimalle. Bunu açıyorum. Bunu açıyorum. Bulduk arkadaşlar. Evet. Bulduk. Bir de bunu açalım. 15 lira iyidir. 95 lira gelir <laughs> elde ettik. Şimdi bu emoji top da beraber her şeyinde gelecek. Level'da bir sonraki level'da hep emoji gelecek. Gördüğünüz gibi çok tatlı değil mi? Ben çok beğeniyorum. Yalnız onlar takılmaması <laughs> gerekiyor bu açıdan. Şöyle. Böyle bakın. Evet, evet, hadi hadi, evet geldim. Bakın 48 ya da 49 olmuştu yanlış görmediysem. Çok, aha bakın gördünüz mü arkadaşlar, orada top kalmıştı. <laughs> Devam ediyorum. Bir sonraki level. Hemen hızlı hızlı level'lara geçiyor. Ay reklamlar, reklamlar bitmek bilmiyor. Hızlı hızlı bir sonraki level hemen geçiyor ve bu akıl işi bir oyunu. Mesela bakın dediğim gibi anahtar vardı hem labirent vardı. Bazı arkadaşlar hemen o labirentten atlardı. Anahtarı görmezdi ve bakın şu anda para ödüllü bir. Bunu ilk defa görüyorum. Bunu ilk defa gördüm. Yenilenmiş herhalde oyun. Çünkü ben bunu herhalde bir senedir <laughs> oynamıyordum. Ama 400. level'a gelmem aşırı güzel. Bu arada tepede bir şey yok. Oradakileri nasıl almazsın ya? Böyle bir şey yok. Neyse. 2 liracıktan da bir şey olmaz herhalde canım.
Bakalım kaç lira? 25 lira. Sürekli 25 alıyoruz burada herhalde. Dediğim gibi ben unutmuşum. Bu arada bir collect dedik. Kusura <laughs> bakmayın gene. Bunları collect aşağıda çıkıyordu. Orada bize dediğim gibi gene haylazlık peşindeler. Şimdi burada gidip top alacağım. Top bakalım ne gelecek. Ben o sırayı size göstereceğim. O sırayı da bitirmiştim. İkinci sırayı da bitirmiştim. Bakalım. Şimdi toplar nereden gidiliyordu bilmiyorum ama şuradan bir saniye arkadaşlar. Biraz yavaş ama şöyle alalım. Toplara geldik. Şimdi benim 100 liram gerekiyor ve 120 liram var eder. Hadi bakalım şu falan. Ha, bu da güzel. Bu da güzelmiş. Bunu kullanırız. Evet, bu da iyidir. Kötü değil. <laughs> Şimdi 12 liraya da şunu tamir etmek istiyorum. Ki alanım genişliyor, daha güzel oluyor. Bu arada o olana kadar ben devam ediyorum. Emoji, gülen yüz herhalde hiç gitmiyordu dermişim. Gidiyormuş. <laughs> Bu arada onların hepsi gitmeli. Evet. Şöyle. Sonra böyle arkadaşlar, burası çok kötü işte. Burası, burada kalıyorsunuz. Şöyle yaptığınızda yalnız o da gitmek bilmiyor. <laughs> Şöyle, evet. Dediğim gibi akıl oyunu bu. Direkt akıl oyunu. Burada beyninizi ölçüyorsunuz vesaire. Kendinizi ölçüyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bunu yapan zaten bayağı bir yol alır diye düşünüyorum. Bakın yetti. Ama bir yıldız aldık. Çünkü orada bayağı bir top kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunu bir açmak istiyorum. Ya gene reklam çık. Çık ya. Üf. Arkadaşlar bunu reklamla uğraşmak istemiyorsanız benim gibi Wi-Fi'nizi kapatmanız gerekiyor. Ama ben bazen açık tutuyorum. Çünkü reklamlarda bir oyun çıkıyor ve oyunu çok beğeniyorum. İndiriyorum ve hiç silmiyorum. Bunun bir hem iyi yanı var hem kötü yanı var. Bu arada Island yazdı. Island demek ada demek arkadaşlar. İngilizce bilenler biliyordur. Adalara gitmek istiyorsanız en az 100 liraya mı ihtiyacınız ne var? Çok fazla para gerçekten gereksiz. Hiç kimse alma. Bakın burada kendiniz bırakın, o kendi gidiyor zaten. O buraya kadar gidiyor ama inşallah oraya gitmezsin canım ya. Bir saniye, tepeye çıkıyorum. Evet. Kötü oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok. Bu arada bakın orada kalmış. Dur dur dur. Şurada, evet, buradan kontrol edebiliyorsunuz. Bu arada ben şurada bakıyorum.
Bakın benim toplarım şu anda o <laughs> geldi. Evet. Bu şekilde bu çok güzel bir şey. Ben o pembeyi çok sevdim. Açık açık. Açık seçik. <laughs> Burada topum şurada bir sarı kalmış. Evet, şu anda hallettim. Bu arada <laughs> öyle bir sıkıştılar ki orada şöyle bir bakıyorum. Evet. Bitti. Bu arada paralı bir yere girmeyin kesinlikle. Para ödersiniz arkadaşlar gerçekten. Bakın benim gibi yani VIP diyor. Burada para ödememiz gerekiyor. Hiç gerek yok. Devam ediyorum bir sonraki level'a. Arkadaşlar yaklaşık bu bir 20 dakikalık video olacak. Bir sonraki videomda belki dediğim gibi ikincisini çekerim. Like'larınıza bağlı. Ve bir de brain test çekebilirim. O da aşırı güzel. Beyninizi ölçen ve böyle bir araba çıktı dediğim gibi. Bunu almayacağım. Vaktim kısıtlı. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam aldık. Yok, almadık almadık. Şöyle şuradan bakın. Burada özellikle anahtarları almanız. Şöyle bakın. Oraya uçmayın çünkü orada dıdıdıdım ölürsünüz arkadaşlar. Şu şekilde aldık. Oradan da çıktık. Şurayı aldık. Oradan uçtuk. Şöyle. Bu arada dediğim gibi bunlar yeni gelmiş. Yeni geldiği için de burayı böyle boyamanız benim çok hoşuma gidiyor. Bakın bakın bakın. Bir saniye, gitme oraya hiç. Evet. Bu arada arkadaşlar şarjım 11. Biraz düşüyor bunlarda ama bir kısıtlama olacağını sanmıyorum. Bu arabayı ilk defa gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Bu arabayı belki... Oo, bu ne arkadaşlar? Bunu biliyorum. Bakın bu çok dev bir top. Hazır mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Bakın izleyin. Ben çok <laughs> seviyorum yani size biraz tuhaf gelmiş olabilir ama bence çok güzel. Şimdi şöyle itiyorum. Böyle. Ay gitti mi? Arkadaşlar burada herhalde artık aynen para istiyor. Gerek yok. Hiç gerek yok. Abi. Bakın anahtarı da aldık. Bu arada iki anahtarım, üç anahtarımız oldu bile. Çok iyi. Şimdi gidip kutu açacağız. İlerleyeceğim. Bakalım hangisini bulacağız şimdi. Bakalım bakalım. Çilek. Güzel. 15, 20, hadi. Ah 10. Arkadaşlar benim hissim tam ortada ama bir video izleyelim sizlerle. Videoyu kaçırmayın. Çilek falan çok tatlı. Ne bileyim arkadaşlar böyle çilekler, işte emojiler, hatta ananas da vardı herhalde. Bu tür emojiler aşırı hoş.
Bu arada bu Cody Cross ben biliyorum. Oynamıştım ama çok zor. Aşırı zor. İndirebilirsiniz. Yani eğer her bilginiz hani coğrafyanız bayağı iyiyse, benim iyi ama arkadaşlar aşırı zor sorular. Benim iyi olmasına rağmen sorular çok zor. Bu arada hiçbirinde çıkmadı ya. Üzüldüm şu anda arkadaşlar. Neyse, kısmet. Başladık arkadaşlar. Oo, vay çok iyi. Arkadaşlar oyun bayağı bir değişmiş açıkçası. Oyun bayağı değişmiş. Ve çok güzel olmuş. Niye bunda gözükmemiş ilk başlarda kardeş ya? <laughs> Aşırı güzel. Bu ne ya? İlk defa böyle bir şey gördüm ve çok güzelmiş. Bakın gördüğünüz gibi karpuz var, çilek var. Bunlar çıkacak. İnşallah karpuzu ya da şeyi alabilirim. Çünkü benim onlar hayatımda <laughs> en çok sevdiğim, orada benim en sevdiğim meyve de karpuzdur. Arkasından kiraz gelir, çilek gelir vesaire ama karpuz böyle sulu sulu yiyeceksiniz. Bu arada canı çekenler tahmin ediyorum. Birkaç arkadaşım da karpuzu çok sever. Şimdi çok güzel oldu ama arkadaşlar orası evet itti, bayağı bir kötü itti ama aldım. İlerliyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada İsland diyor, adana gidebilirsin. Herhalde bana şey geldi. Bakın bu şekilde yapıyorsunuz. Bakın şimdi. Hop, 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 hu. Gördünüz mü? Bu arada ikinci anahtarımızı aldık. Çok çabuk anahtar veriyorlar. Size çok teşekkürler. Bu arada bakın domino taşları ödüm patladı şu anda ya. Domino taşları bize şans kazandı. Bu arada bunları topladığımızda herhalde vay, gördünüz mü? Burada aslında ölecektik ama ölmedik. Çok iyiymiş. Beğendim. Zaten herhalde onları tamamladığımızda şey çıkacak bize arkadaşlar. Neyse. Bu arada şu anda bir takılma yaşıyor benim oyun. Bu video bu kadardı. Neyse arkadaşlar, beni izlemeye devam edin. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.